Teröre, emperyalizme ve Gazze'deki işgale karşı tek ses olmak için bugün buradayız. Biliyoruz ki Kuzey Irak'ta da, Gazze'de de, Suriye'de de katil aynı. Sadece tetikçileri farklı. İnsanlık tarih boyunca gördüğü en büyük zulümlerden birine şahitlik ediyor. Apartheid rejimi işgalci İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin Gazze'de soykırım suçu işliyor. Yaşanan bu işgal ve soykırım vicdan sahibi yürekleri kanatıyor. Başta bölgemiz ve Orta Doğu olmak üzere tüm dünyanın huzuruna kastediyor. Son bilgilere göre Filistin'de 10 binden fazlası çocuk, 7 binden fazlası ise kadın olmak üzere toplamda 23 bini aşkın insan hayatını kaybetti. 60 binden fazla kişi yaralanırken 8 bin kişi ise kayıp. İşgalci İsrail'in saldırıları sebebiyle ayrıca 69 bini tamamen yıkılmış olmak üzere 359 bin ev zarar gördü. 2 milyon sivil ise saldırılar sonucu Gazze içerisinde zorla göç ettirildi. İşgalci İsrail haftalardır Gazze şeridinin kuzey ve orta kesimlerindeki Filistinli sivilleri güneye göçe zorluyor. Siyonistler güvenli bölgeler olduğunu iddia ettikleri güney bölgelerine de saldırıyor ve katliamlar yapıyor. Gazze'de insani krizin en ciddi boyutlarda yaşandığı alanlardan biri de maalesef sağlık hizmetleri. Saldırılarında hiçbir sınır gözetmeyen katil İsrail 7 Ekim'den bu yana yoğun bir şekilde hastaneleri, ambulansları ve sağlık çalışanlarını hedef alıyor. Gazze'liler için en önemli konulardan biri de Refah sınır kapısından yeterli insani yardımın Gazze'ye girişine izin verilmemesi. Ama 100 tırın girişine izin veriliyor. Ayrıca başta yakıt olmak üzere çıkması da engelleniyor. Mısır hükümetinin Gazze'de ihtiyaç duyulan yardım malzemelerinin şehre gelebilmesi için geçişine izin verilmemesi Gazze'de yaşanan acıların daha da artmasına sebep oluyor.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.